Yağmur yağar inceden, seni gördüm pencereden. Nedir bu acelen, niye geldin geceden?
Gördüler, yaşam nedir gördüler. Yakınmam artık, özgürleşen furya bizi dört beş sene kandırır. Dünya barındığım en karanlık yer bu ki çok kirleri karanlık. Elim yanar dokunmam bu sevdaya, kararlılık devlet değil ihtiyarı. Böyle mi?
Hayallerimden bir uçurtma yaptım. Onun da ipini kestiler. Hadi hayırlı geceler.
Kafamda beş yüz milim depresanla ciğerlerim katran hala. Her aşkı nefes sanma incitildim.
Biz kadere çelme takmış adamız.
Aldırma sen benim yalnızlığıma, aldırma sen benim gözyaşlarıma. E boş ver sen de kalmış yarınlarıma. Biz
Hayallerimden bir uçurtma yaptım. Onun da ipini kestiler. Hadi hayırlı geceler.
Kafamda beş yüz milim depresanla.
Buradan da sevdiğin kadar sevilirsin diyen şaire sesleniyorum. Çok hayal kuruyorsun be usta.
Pretty brown, she be coming all around. Ass fit, super big, I be slapping it around.
Her aslanın gönlünde yavru bir ceylan yatar. Benim de ceylanım sensin bebeğim.
Rabbim internet paketinize zeval vermesin yiğidim. Kralınız bir adım öne çıksın. Tam karşısında olacak.
Mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it burn them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run.
Paylaşmayı bildiğiniz tek şey story. Onların da hepsi hikaye.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Güne gel.
Hiç bitmezmiş.
They never take me alive, I'm getting high with my four five. Cocked on these suckers, time to die, even as a youngster. Causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust, and now I'm labeled as a troublemaker. Who can blame, smoking weed, help me take away the pain, so I'm hoping.
Dönüyorum eve, onunla olmadım. Bilmeden adını, bilmeden adımı. Takılmış dilime bak, çıkmaz ki.